Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile Gaziantep Üniversitesi işbirliğinde düzenlenen Farkı Yönleriyle Akıllı Kent Uygulamaları ve Mevcut Çözümlere İlişkin Yaklaşımlar Akıllı Kentler Yol Haritası temalı panelin açılışı yapıldı. Panelin açılış konuşmalarını Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Latif Karadağ, Gaziantep Valisi Davut Gül, GAÜN İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yakup Bulut ve McKinsey Şirketi kurucu ortağı Selim Ünal yaptı.
Dünyadaki değişime ve dönüşüme direnç göstermenin hiçbir anlamı yok. Değişim ve dönüşüm oluyorsa bu değişim ve dönüşümü kendi kültürel kodlarımıza yükleyerek bunu etkin bir şekilde hayatımıza nasıl yansıtmak noktasında hepimizin kafa yorması gerekiyor.
Başarılı akıllı şehir uygulamalarının öne çıkan özellikleri var ve dediğimiz gibi umarız Antep bu yönleriyle önümüzdeki senelerde sadece bu konuda çalışan bir şehir olarak değil, bu konuda çok daha fazla örnek olarak gösterilen bir şehir olarak zaten işitilmeye başlayacak.
Şehirde yaşayanların özellikle hizmetlerden yararlanırken olabildiğince kolaylaştıracak mekanizmalar oluşturulması gerektiğini belirten Gaziantep Valisi Davut Gül, şehrin akıllı olması aslında insanların yaşam kalitesini yükseltmesiyle doğru orantıda ifadelerini kullandı.
Hizmetleri, hizmet alan anlamında olabildiğince kolaylaştıracak, olabildiğince tek elde yürütecek bir mekanizma oluşturmamız lazım. Ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Üniversitenin kütüphanesinde yararlanan da, belediyenin otobüsünde yararlanan da, efendim söyleyeyim, Kültür Bakanlığı'nın kütüphanesine giren de üç aşağı beş yukarı aynı kartla, aynı kimlikle buradan hizmet alabiliyorsa şehrimiz olabildiğince akıllanmış demektir. Ya da çöpü toplarken efendim söyleyeyim vatandaşlarımız çöpü usulüne uygun zamanda, yerde, şekilde koyabiliyorsa, bu toplanabiliyorsa bu panel sonucunda somut, elle tutulur, hizmetlerin kolaylaştırılması, vatandaşa sunulması anlamında önemli bir adım atılmış olur.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Latif Karadağ, panelin açılışında yaptığı konuşmada yıllar içerisinde insan hayatının her bölümünde kaynakların doğru kullanımının planlandığını belirterek şunları söyledi.
Belediyeler bu gelişmeye oranla kendilerini yenilemek durumundalar. Biz belediyenin temel ihtiyacı doğumdan ölüme insanın hayatını kolaylaştırmak aslında. Teknoloji de bir yandan bakıldığı zaman aslında insan hayatının standartını yükseltmek adına bir araç. Dolayısıyla bu ikisi bir araya geldiği zaman kenti yönetenler, kent yönetimi teknolojiyi kullanarak akıllı kent vizyonunu ortaya koymak durumundalar. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Bakanımızın Fatma Şahin Hanım'ın liderliğinde 2014 yılından bu yana bu anlamda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Öncelikle altyapımızı bu anlamda güçlendiriyoruz. Bu işi iyi bilen iyi örneklerle dünyada ve ülkemizde araştırmalar, işbirlikleri içerisindeyiz. Biz bu anlamda evet biz varız, bu anlamda iyi örneğiz diyebilecek bir noktaya geldik. Bir yandan Trafik koordinasyon merkezimiz hakikaten ciddi bir şekilde ulaşıyor. Şehrin tamamını neredeyse kamerayla izleyip oraya trafiğe müdahale edebilecek durumdayız.